İnsana KUVVE-İ VÂHİME, kuvvet, vehim, yani idrak, hayal, geçmiş ve geleceği içine alabilecek bir kuvvet Allah tarafından insana ihsan edilmiş. O kuvvet ebedi alem için verilmesi gerekirken insan fani bir alemde, fani eşyalara, fani hayatına o kuvve-i vahimiyesini, yani o vehimi, o hayali sarf edip ölümlü olduğunu bildiği halde kendini ve etrafını ölümsüz gibi görüp gözünü kapatıp kulağını tıkayıp hakikatlere karşı böyle yüzünü döndürüp fani alemi bekaya tevehhüm etmeye çalışıyor. Nasıl? En basitinden bir eşya aldığı zaman onun yarın öbür gün ya kendisinin öleceğini, ya o eşyanın elinden çıkıp harap olacağını, işte araba ise ateşe hurdalığa gideceğini veya ev ise yıkılıp gideceğini tevehhüm etmez, düşünmez. Onun sonunu görmek de istemez. Gözlerini kapatır, ahiret için verilmiş o şiddetli aşk derecesindeki beka duygusunu dünyadaki nefsine, vücuduna, makamına, malına, mahallesine, köyüne, evet hanesine, etrafına böyle onları bakileştirmeye çalışır. Onları bakileştirdikçe baki olan alemin kapısını kendi kalbine kapatır. Aldanır ama bile bile aldanır. Çünkü kuvve-i vahimesi, yani vahime dünyaya sarf etti. Fani şeyleri, evet fani şeyleri bekaya tebdil etti. Kendine oradan gelen kendine has bir beka lezzetini dünyada, yani dünyasını bir nevi cennete çevirmeye çalışır. Hatta ona denilse, ya sen burada fanisin, yetmiş yaşına geldin, yarın öbür gün bak ölüp gideceksin, bu bağlandığın her şey dünyada kalacak, yine uyanmak istemez, hemen bir şey daha sarılır, ya geride kalanlara bırakırım. Geride kalanlar rahat eder. Bunlar yanlış mı? Yanlış değil. Yanlış olan ne o zaman? Bunları Allah gibi kalbe koyup, Allah'a giden Allah namına sevmeyip, nefsi namına sevip, bunlara bir nevi ebediyet ve beka verip, kendi baki aleminin üstünü örtüp, kabre kör ve sağır olarak gitmek. Yanlış olan bu işte. Evet. Mesela aldığı bir evin kırk yıl sonra içinden cenazesini çıkacağını kuvve-i vahimesiyle, yani o hayal kuvvetiyle görseydi, değil mi? O evi içinde Allah namına oturur, misafir gibi oturur. Allah namına başlardı, Allah namına işlerdi, bir dakikasını zayi etmezdi. Burasının geçici bir misafirhane olduğunu bilirdi. O zaman ya Baki Entel Baki'nin ikinci şıkkına geçip, ikinci şıkkında ben bu misafirhanede sultanın izni dairesinde, helal dairesinde yer içer keyfime bakarım. Buradan da vazifem bitti mi, emir geldi mi manasını alır, kabuğunu bırakır, cesedi toprağa atar, daha geniş berzah alemine, bedeni misalimi giyer, nur alemine kendimi bırakırım diye bu dünyada cennet hayatının numunesini yaşardı.